Veganlık, steroidler, crossfit, powerlifting, eşcinsellik, ön yargı yaptığımız ne varsa kısaca onlara bir bakış açısı getireceğim. Kendimce. Bir yıldır çünkü vegan beslenmeyi deniyorum. Bunun ilk altı ayı vejetaryen geçti. Ya benim gibi full etle beslenen biri kolay kolay geçemez bence zaten veganlığa. Ve bu geçişte de zaten altı yıldır vegan beslenen eşimin, kendisi hem diyetisyen hem spor eğitmeni. Onun katkısı çok fazla. Bir saniye Thor, dur. <laughs> Ufak ufak bir köpeğimiz var, bırakmıyor şu an. Dur oğlum. Ee, veganlığa geçtik diye köpeği de vegan beslemiyoruz bu arada. Yani duyar kasacak olanlar varsa şimdiden söyleyeyim. Ben evrimi gayet araştıran, buna tapan, insanın beyninin büyümesinde etin önemini gayet algılamış, e, ateşin ve devamında etin insanlar için en büyük değişim aracı olduğunu kabullenmiş, yıllarca böyle yaşamış birisiyim. Ama değişim hiç durmaz ee, ve etin getirdiği zararları da görmezden gelemeyiz. Ben şimdi çıkıp da burada hayvansal kaynaklar sizi öldürür, öcüdür, zararlıdır demeyeceğim. Bunu zaten diyen bir sürü bilimsel araştırma var. Aynı şekilde etsiz olmayacağını, etin sağlıklı olduğunu söyleyen bir sürü araştırma da var. O yüzden öncelikle şunu söylemek istiyorum. İşte az önce Popular, Popular Science Turkey bir yazı yazmış. İşte bitkisel proteinler neden hayvansal proteinlerden daha iyi? Öncelikle bilim sayfası bu arkadaşlar. Hani bir din sayfası değil mesela. Hani böyle ben buna inanıyorum, ben buna inanmıyorum diye söyleyebileceğimiz bir şey değil. Çünkü bilim inanmakla geçmez. Yani bilim şunu söylemez zaten. Hani ben inanmak istiyorum buna. Okey, bu var. Ya da ben buna inanmak istemiyorum. Bu yok diyemezsin bilimde. Bilimde tezler ve antitezler vardır. Bir sürü de bir etin iyi olduğuna dair tez bulabilirsin. Kötü olduğuna dair de tez bulabilirsin. Ya o zaman ben burada inanmayacak mıyım abi dersen hayır, yine inanmak değil. Alacaksın, kendi süzgecinden geçireceksin. Yani bu bir şeylerin müridi olmaya o kadar alışığız ki. Bir şeylerin fanatiği olmaya. Biri gidiyor ve ketojenik beslenmeyle ilgili bir yazı okuyor. Tamamen hayvansal besleneceğim ve bunun fanatiği olacağım diyor. Çünkü belki de hayatında okuduğu üç beş makaleden bir tanesi ketojenikmiş. Ona devam ediyor. Diğeri ise bunu veganlıkta yapıyor. Öncelikle ben şunu <laughs> söyleyeyim. Vegan olmamak için elimden ne gerekiyorsa yaptım. Yani Ama dediğim gibi hayatım boyunca hiçbir şeyin fanatiği olmadım. Olmamak için elimden geleni yaptım. Çünkü ünlü bir söz var işte, ben inanmak değil bilmek istiyorum. Bir şeyi bilmek için de o merak ettiğiniz şey her neyse onu sizin kendinizin deneyimlemesi lazım. Konunun başlığı o yüzden işte veganlık, steroidler, hatta eşcinsellik. Abicim yani merak ediyorsan sen eşcinselliği ya da steroidleri merak edip yapmıyorsan, çıkıp da sonrasında bu çok kötü, bu şöyle, bu böyle, bu adamı böyle yapar. Abicim yaptın mı? Yapmadın. E, okey. Yapmadıysan bunun hakkında olumlu veya olumsuz bir görüş senin görüşün değil, bir yerlerden okuduğun ya da duyduğun birilerinin sana aktardığı görüşü bana gelip papağan gibi söylüyorsundur. Bu demek değil ki başkalarının görüşlerini okumayın. Hatta okuyun, onu söylüyorum. Tek taraflı okumayın. Gidip de tek bir insanın söylediği ya da tek bir zihniyetin yazdığı yazıları da okumayın. Çünkü dediğim gibi bilim karşılıklı zıt görüşlerin bilimsel metotlarla tartışılmasıdır. Biri tez koyar, diğeri ona bir antitez çıkarır, diğeri onun antitezinin tezinin antitezini çıkarır ve bu böyle böyle gider ve elinde bir sürü kaynak oluşur. Bu binlerce, binlerce veganlığı savunan görüş bulabileceğin gibi binlerce de hayvansal beslenmeyi savunan görüş bulabileceğin anlamına geliyor. Ve bu tartışma şu şekilde olmaz. Ben baktım bu platforma. Biri çıkmış demiş ki işte veganlık zavallılıktır. Diğeri çıkmış demiş ki işte et yiyenler aptaldır. Abi <laughs> yani ya düşünebiliyor musunuz siz? Hani herkesin bildiği birkaç bilim insanını hatırlayalım mesela. Newton, işte Einstein vesaire. Ya kuantum dolanıklık teorisi gerçek bir aptallıktır. Yani bence gerçekten Newton'a hiç katılmıyorum. Gerçek bir gerizekalı. Hani, abi böyle böyle bilim olmuyor yani. Hani bu, bu şekilde tartışılmıyor. Senin önce onu okuman, araştırman, ondan sonra kendi süzgecinden geçirmen, sonra ona katkıda bulunabilecek, yorumlayabilecek bir beynin varsa bir tez sunman gerekiyor. O yüzden okuyun, hiçbir şeyin fanatiği olmayın. Steroidler aynı şekilde. Ben hayatım boyunca hiç steroid kullanmadım. E, okuduğum kaynaklar gösteriyor ki steroidler insan sağlığı için zararlı olabilir. Kalıcı hasarlar da bırakabilir. Ama artıları da var diğer taraftan. E, ben o yüzden şunu söyleyebilirim. Yani ben çekiniyorum ve meraklı değilim şu an. Şu an için ihtiyaç da duymuyorum. Çünkü benim kişisel hedeflerimde bodybuilding yarışmasına girmek yok. Olimpik bir atlet de olamadım maalesef. En büyük başarım işte severek oynadığım Amerikan futbolunda milli takım kampına davet edilmekti. E ona da zaten seçilemedim, <laughs> devam edemedim. Yani o milli formayı da giyemedim.
O yüzden benlik bir durum yok. Ama hedefleri olan arkadaşlar bunu kullanacaksa o zaman her iki görüşü de okuyacak. Bakacak, sonra kullanacak. İşte burada zaten kilit cümle bence. Sonra da kendisine ne kattı, kendisinden ne götürdü, nasıl hissediyor, modu ne, ona göre karar verecek abi. Benim veganlığa geçişim tamamen böyle oldu. Ee, yani ben, ben de çok alay ediyordum bu arada, bakmayın. Keşke zamanında bana birileri çıkıp da böyle konuşsaydı. Gerçi dinler miydim, o da, orası da meçhul ama ben de çok alay ettim. Ya biz takımda birisi yavaş çarptığı zaman bir adama vegan gibi vurma oğlum derdik. Bir de ben bunu takım kaptanı olarak yapıyordum. Vegan arkadaşlarımdan özür borçluyum aslında. Kendime bir özür borçluyum. Benim geçişim nasıl oldu? İlk altı ay bir eti keseyim bakalım dedim, bir görelim. Herhangi bir güç kaybı yaşayacak mıyım? Kaldırdığım kilolar düşecek mi? Devamlılığım düşecek mi? Şimdi arkadaşlar, sporla biraz içli dışlı olanlar için şöyle söyleyebilirim. Ben zaten <sighs> hayatımda karbonhidratları bayağı minimumda tüketen biriydim. Ketojenik beslenmeye, paleoya daha yakın beslenen birisiydim. Vücudum için gerekli olan enerjiyi daha çok protein ve yağlardan karşılamaya çalışıyordum. Sebzeyle meyveyle de çok çok aram yoktu zaten. Hala yok. Shake'ler hayatımı kurtarıyor. Hemen shake'te yapıyorum bunları. E, karbonhidratı az tükettiğim için hep lean, yani daha yağsız, e, kaslı, fit, karın kasları görünen, vücut kütlesi çok çok yüksek olmayan, yani maksimum ben yetmiş sekiz seksen kilo, bilemedin seksen iki kiloları görmüşümdür hayatımda daha önce, veganlık öncesi. E şimdi vegan beslenmeye geçince ya da bitkisel beslenmeye geçince diyelim, karbonhidratları otomatikman arttırmış oluyorsunuz aslında. Çünkü vegan protein kaynakları nedir? Atıyorum bakliyatlar değil mi? Bakliyatların içinde karp var. E daha fazla meyve sebze tüketmeye başlıyorsun. E işte kaliteli bir karbonhidrat kaynağı olan yulaf artık senin için çok önemli bir kaynak oluyor. Ki bu zaten omnivor olan, her ikisini beslenen birçok sporcu arkadaşım için de böyledir. Bende bu ne oldu? E, tabii ki karbonhidratları arttırmış olunca otomatikman performansım arttı aslında. Çok daha güçlü oldum. Spor salonlarında daha ağır kilolar kaldırabildim. Ve tabii ki vücut kütlem arttı. Ne oldu? Sen karbonhidratı arttırırsan, zaten su da yüklüyorsan vücuduna, ki ben çok su içen birisiyim. Her karbonhidrat su tutacaktır vücudunda. Daha iri, daha kalıplı, daha güçlü bir adama dönüştüm. otuz yaşlarıma doğru giderken bu bana iyi geldi. Bayağı bir özgüvenimi arttırdı. İlk artısı bu oldu. Ee, ikinci artısı, dediğim gibi dayanıklılığım arttı.
Şimdi ben sporda performansımın arttığını görünce, e, giydiğim tişörtleri daha fazla doldurduğumu görünce e, okey dedim ya, bu benlik bana çok çok iyi geliyor. Ama şimdi bu kısa vadede artılarını görüyor olmak uzun vadede hayatım için iyi olacağı anlamına gelmez. Hala daha devam ettim araştırma. Hala daha da devam ediyorum bu arada. Ee, ilk altı ayında neden vejetaryen oldum? Valla peyniri kesmek öyle kolay olmadı. Herkes gibi ben de peynire düşkünmüşüm, haberim yok. Yani işte özellikle kaşar peynirini hiç kesemiyorsun. Çünkü bir tost bile yapsan onun içinde onu arıyorsun abi. İlk altı ayım öyle geçti. Altıncı aydan sonra dedim ki ya vegan peynirler varmış. İşte bitkisel sütler, bitkisel peynirler, bunları bir deneyeyim. Bir kısmı iğrençti, hiç beğenmedim. Soyayla da hiç aram yoktur bu arada. Neredeyse hiç tüketmiyorum diyebilirim. Hiç sevmedim. Benlik değil. Ee, ne yaptım? Vegan peynirleri de katınca otomatikman veganlığa geçmiş oldum. Sonraki altı ayımda ne oldu dersek, kütle koymaya devam ettim. Ama baktım ki yağlanıyorum. Şimdi ben bu yağlanmada veganlığımı suçlayayım, pandemiyi mi suçlayayım, bir yıldır doğru düzgün spor salonuna gidemeyip evden online derslere odaklanıp okulu bile online'dan götürüyoruz artık hepimiz. Hani hareketsizliği mi suçlayayım bilemedim ama şunu biliyorum ki, ya bu arada bu benim mesleğim arkadaşlar. Ben bir antrenörüm. Ee, Celal Bayar'da da yüksek lisans yapan, bu alanda master yapan bir insanım. Eşim diyetisyen. Ee, dayım biyoloji profesörü. Hani yakın çevremde, ailemde bunları danışabildiğim, tartışabildiğim insanlar var. Hatta birçok konuda da farklı görüşte oluyoruz. Eşimle de oluyorum, dayımla da oluyorum. Ee, <laughs> birbirimize salak, aptal, gerizekalı, zavallı demiyoruz. Çünkü bilim bile kendini sürekli yeniliyor. O yüzden de bir şeyi okuyup birbirimizi aşağılamıyoruz. Tekrar ediyorum. Yoksa en kolayı o zaten. Salak, aptal, gerizekalı, mal, orospu çocuğu, piç, amına kodum ipnesi dersin geçersin yani. Bu, bunu dediğim gibi böyle denedim ve yağlanma sonucu okey dedim Gökhan. Daha lean bir protein kaynağı olan en azından balığı eklemelisin. Balığı eklediğimde bana iyi gelmedi. Ben zaten alerjik bir bünyeyim bu arada. Çocukken e, alerjik astım, alerjik bronşit her neyse. E, ailem yok durumunda. Çok zengin bir aile değiliz biz. Zengini geç, hatta biz bir e, yani işçi emekçi bir aileyiz. Babam işçidir, fabrika işçisi. Annem ev hanımı. E, işçi çocuğu olarak geçinmeye çalışan bir aile için ki iki kardeşiz. Öyle özel doktorlara gidip özel testler ne kadar yüklü olur tahmin edersiniz. Hele ki benim çocukluğumda hastane işleri bence daha da pahalıydı.
O dönem bana yapılan testler sonucunda verilen bir liste var. Hiç unutmuyorum. Ee, bir Egeli olmama rağmen ki çok severiz deniz ürünlerini bana yasaklamışlardı. Büyüdükten sonra akciğer kapasitem genişledi. Sporu hiç bırakmadım. Göğüs kafesim genişledi. Ee, daha rahat kardiyorespiratuar gücüm daha rahat hareket etmeye başladı. Pek bir eksisini hissetmediğimi zannediyordum. Ta ki ben altı ay bir yıl öncesine kadar şunu söyleyebilirim. Sürekli bir sinüzit, sürekli bir baş ağrısı, sürekli bir aşırı mukoza ve e, bu burun tıkanması ve göğüste bir ağrı hissederdim. Neyse, e, balığı ekleyeceğim dedim. Çünkü veganım ben. Veganlığı savunuyorum. Herkes vegan olsun modunda hiç gezmediğim için kendimde de öyle bir iddia yok. Yani balık bana iyi geliyorsa balığı eklerim. Kimseye de bir şey demem. Ve hep diyorum ben. Zaten insan omnivor. Yani insan et de yiyerek hayatta kalabilir. İnsan bitki bazlı da hayatta kalabilir. Ve sağlıklı olmak için birini seçmek zorunda değilsin. Az yağlı ve şekerden uzak herhangi bir diyeti seçersen zaten sağlıklı olursun. Kilo kontrolünde varsa, vücudunda hareket de varsa. Şimdi biz ona spor diyoruz ama evrimsel süreçte aslında bu beden sporcu değil, hayatta kalmak için o hareketleri yaparak tasarlandı, evrimleşti. Ne, ne derseniz deyin. E, herkesin inancına da saygılıyım elimden geldiğince. Ama bilimsel verilere baktığımızda vücudumuz bu şekilde evrimleşmiş. Bu ne demek? Bizim vücudumuz zaten atladı, zıpladı, hopladı, bir şeyi taşıdı, fırlattı. Ee, bir av buldu, onu kovaladı. Eğildi gitti yerden tohum topladı, ağaçtan meyve topladı, tırmandı. Yani en yakın kuzenlerimiz maymunlar diyoruz ya, evet onların yaptığı gibi biz vücudumuzu kullandığımız için şu anda bu anatomiye sahibiz. O yüzden omurgamız dik mesela, koşabildiğimiz, yürüyebildiğimiz için, bunları yapabildiğimiz için, bunları yapabilmemiz için daha doğrusu. Bu vücut bu şekilde görünüyor ve sen spor yapmazsan şu anki dünyada bunları gitgide kaybedeceksin. Çünkü biyolojide çok temel bir kural var, herkesin duyduğu ilkokulda: kullanılmayan organlar körelir. Neyse, işte sen bunları yaparsan zaten sağlıklı olacaksın. Diğeri sana tamamen bir opsiyonel seçim sunuyor. Omnivorus, buna katılıyorum. İnsan hepçildir. İkisinde de hayatta kalır. Fanatik veganlar gibi, hayır insan bitkisel bir canlıdır, tamamen bitki bazlıdır. Ki eşim böyle diyen birisi, ben böyle demiyorum. Ben aç kalırsam <laughs> eğer ki e, biz şu an Mezopotamya'dayız, yani dört mevsim yaşıyoruz ve Mezopotamya'da her türlü bitki neredeyse yetişiyor. Endemik bitki türleri bile yetişiyor ülkemizde. Yani burada aç kalamazsın ama ben buzullarla kaplı bir yerde ve açsam ve orada insandan başka canlı yoksa ben insan da avlarım, insan da yerim.
Ee, ateş olmasın çiğ de yerim. Ben öyle işte tamamen bitkiyle besleniyorum kafasında biri değilim. Kendim için optimum, en sağlıklı olan şeyi ve çevreye, bu dünyaya en yararlı olacak şeyi yapmaya çalışıyorum. Veganlığın küresel ısınmaya, işte türcülüğe, dünyanın geleceğine olan katkılarını merak ediyorsanız aşağıya bir link bırakacağım. Birkaç tane link bırakacağım hatta. O linklerden girip birkaç belgesel izleyebilirsiniz. Birkaç e, bilimsel araştırma okuyabilirsiniz. Ve yani tamamen eti savunan bir insansanız da bir açın bakın, bir farklı görüşleri de bir bakın. Zıt görüşü de bir dinleyin. Sonuçta karar verecek olan sizsiniz siz. Yani size çıkıp da birileri ne düşüneceğinizi söylemesin. Bir araştırma da sizin kişisel kimliğinizi belirlemesin. Oku, araştır, bak, al, süzgecinden geçir. Sana iyi geliyorsa devam et. Ama önce bir dene merak ediyorsan. Yok etmiyorsan, hoşlanmıyorsan ben istemiyorum, böyle mutluyum de. Ama senin zıttını yapan insanlar da mal, gerizekalı, öküz, piç, yavşak. Bunu deme hakkın yok. Benim de sana deme hakkım yok. Aslında var. Ben yaptım çünkü o şekilde beslendim. Ama demiyorum. Ben saygı göstermeye çalışıyorum. Dediğim gibi böyle koyu bir vegan değilim. Balığı eklediğimde ne oldu? İlk gün yedim. Çok iyi hissettim bu arada. Vay dedim ya, şey gibi hani sanki kendimi bir aslan gibi hissettim ama aslanım. Koyunların arasında yaşıyorum ve yıllardır etsiz beslenmişim. Onu yiyince böyle bir beynime bir dopamin, bir serotonin, inanılmaz derecede hormon bombalanması hissettim. Çok iyiyim dedim ya, bana çok iyi geldi. İki saat sonra yine sinüzit ağrıları, göğsümde bir sıkışma. Kabul etmedim. Dedim ki bu bir tesadüf yani. Balıktan olacak değil ya. Yani ne olmuş? Azıcık bir şey yedim yani, o da yüz gram. O geceyi öyle geçirdim. İlaçla burnumu açmaya çalışarak. Gündüz oldu, baktım daha iyiyim. Gün içinde de iyiyim. Okey, balıktan değilmiş dedim yani. Herhalde üşüttüm. Ee, o yüzden merak ettim. O gece uyumadan önce bir ton balıklı salata yaptım. Tekrar bir balık yedim yani. Baktım iki saat sonra aynı şeyi yaşıyorum. E, okey abi, zorlamaya gerek yok. Zaten bunu biliyorduk dedim yani. Çocukken de benim alerjik bir bünyem olduğunu, deniz ürünlerinin bana iyi gelmediğini ben kendimde gördüm. Ama bunu nasıl anlıyorum? Şu an otuz yaşımda bile bir şeyi kesiyorum. altı ay bir yıl kesmek zorunda değilsin. Bir hafta, iki hafta bir şeyi kesiyorum ve bunu minimum bir tutarda tekrar deniyorum ve bana nasıl hissettirdiğine bakıyorum. Ben bunu beslenmede yaptım yapalı çok mutluyum.
Ben bunu artık her şeye uyarlamaya çalışıyorum. İşte ben bunu insanlara yapıyorum mesela. Bir insanla bir süre görüşmedikten sonra onunla zaman geçirdiğimde sonrasında bana nasıl hissettirdiğine bakıyorum. Bana iyi mi geldi bu insan? Kötü mü geldi? Bu insan bir enerji vampiri mi? Benim enerjimi çekiyor mu? Yoksa bana enerji mi veriyor? Hayat ve umut mu veriyor? Ee, ben bunu yaptığımdan beri bu son bir senedir çok mutluyum. İnsanlara da bu podcast'i niye kaydediyorum, niye konuşuyorsun Gökhan, sen de herkes konuşuyor zaten derseniz. Ben bu kendimde keşfettiğim, kendimde deneyimlediğim bunu insanlara anlatmak istiyorum. Artı anlatabileceğim çok şey var çünkü ben çocukluğumdan beri sporun içinde olan, sürekli sağlıklı yaşama kafayı takmış, elinden geldiğince araştıran ve bu konuda para kazanan, bu konuyu meslek edinmiş bir insan olduğum için mesleği mühendislik olan bir adama göre daha fazla okuyor ve araştırıyor olabilirim. En azından ona bir aracı olayım. Ben budayım, ben anlatıyorum, guruyum demiyorum. Bak ben okuyorum, her iki görüşü de bu şekilde de aktarayım. Ama en nihayetinde sen ver kararını. Ananın babanın dediği veya işte camideki hocanın dediği ya da okuldaki hocanın dediği ya da Atatürkçü Düşünce Derneği'ndeki kadının dedikleri değil de onları da al. E kendi beynin var abi senin ya. Yani senin kendi bedenin var. Belki ona iyi gelen şey sana iyi gelmeyecek. Bana bu kötü gelen balık senin için elzem belki ya. Çünkü omega eksik var sende yani. Omega tüketmen gerekiyor. Ee, bunu supplement alarak da kapatamayacaksın belki. Bu, bu, bunu ben bilemem. Bunu birincisi sen hissedersin, ikincisi de doktorlar bunun kararını verir. Dediğim gibi ben zaten bir doktorun beni yönlendirmesiyle bunu öğrenmiştim. Kendi hayatımda da tekrar tekrar check ediyorum. Ee, kısacası <laughs> veganlığı elimden geldiğince reddediyorum. Vegan olmamak için ne gerekiyorsa yapıyorum. Ama bana bu iyi geliyor. Benim alerjik bir bünyem var. Sindirim sorunları hep yaşadım. Hep şişkinlik, e, hep bir böyle mide ağrıları ve bunu da daha çok süt ve süt ürünlerinde yaşadığımı fark ettim. E, İşte spor, ağır spor yaptığım dönemde takım sporu, Amerikan futbolu gibi bir yandan ağırlık çalıştığımızda e, ben her gün shake içiyordum, bazen iki tane böyle büyük iki yüz elli milim yani yarım litre süt tüketiyordum. O tarz böyle sürekli shake tüketiyordum. Günde üç dört öğünde yemek yiyordum. Yüksek kaloriler almaya çalışıyordum. Yine de zayıflıyordum o kadar harekete. Çünkü bir Amerikan futbolu antrenmanı minimum üç buçuk dört saat sürer ve çok fazla kalori yakıyorsun. Her süt tükettiğimde o midemin nasıl şiştiğini, sonrasında midemin nasıl yandığını ben bilirim. Şimdi ben bunu dediğimde beni anlayan bazı insanlar olabilir.
Yo, bana iyi geliyor, çok da iyiyim diyen de olabilir. Benim önerim ikisine de bir kes. Ya bir kes abi, ne olacak yani? Hani bir hafta, iki hafta süt içmediğinde korkma, ölmezsin. E, sonrasında bir tüket bakalım. Sonra bir bak yani nasıl hissettiriyor sana. İyi mi geliyor, enerji mi veriyor, şişiriyor mu, mideni mi yakıyor? Zaten bir şey sana iyi geliyor veya gelmiyorsa, bedenini biraz dinlemeyi öğrendiysen bunu anlarsın. Bu, bu sporun da temeli mind-muscle connection denir. Bir hareketi yaparken de doğru mu yapıyorsun, yanlış mı yapıyorsunu, hedeflediğin kas grubunu hissedemiyorsan anlarsın. O yüzden bedensel farkındalığın biraz yüksekse, biraz kendini tanıyorsan sana iyi gelip gelmeyeceğini anlayacaksın. Ee, neyse, eminim şimdi bana karşı duran bir sürü insan olacak. Çünkü zamanında bana destek olan birçok arkadaşım oldu bu konuda. Bana anlatmaya çalıştı veganlığı, vejeteryan beslenmeyi ya da bitkisel beslenmeyi, dinlemedim. Bunlardan bir tanesi dayım, biyoloji profesörü adam. Bana bu konuda kaynaklar verdi ki kendisi veganlığı savunmaz. Her zaman omnivor olduğumuzu söyler. Ama ben böyle katı bir ketocu, katı bir paleocu gezdiğim için zamanında dinlemedim, onu bile dinlemedim abi. Ya da Seko diye bir arkadaşım var, çok severim. Yani çok çok yakın ve çok çok uzun zaman geçirmedik kendisiyle ama ben ondan çok beslenmişimdir. Ee, o da anlattı sağ olsun, dinlemedim. Helin'le ilk tanıştığımız dönemde anlatmaya kalktı kız, baktı ki anlatamayacağı at gözlüklü, e, dik kafalı, kör bir cahilim. Kız anlatmayı bıraktı. Ee, onunla birlikte yaşamaya başladıktan sonra ben kendim merak edip denemeye ve bu konuları araştırmaya karar verdim. Şimdi deniyorum hala da. Kendimi bir şey olarak tanımlamıyorum. İnsanlara da bir şey önermiyorum. Çünkü zaten hepimizin farklı bir bünyesi var. Hepimizin mücadele ettiği farklı sağlık sorunları var. Sadece şunu söylüyorum. Sizin nasıl yaşayacağınızı, sizin nasıl besleneceğinizi, sizin nasıl giyineceğinizi, ne olacağınızı bir başkasının sözleri belirlemesin. Hepsini alın, her görüşe bakın, kendi süzgecinizden geçirin, deneyin. Size iyi hissettiriyorsa yapın, iyi hissettirmiyorsa yapmayın. Şüpheye düşüyorsanız da bu işin uzmanları, doktorlara gidin ve testlerinizi yaptırın. Neyin iyi, neyin kötü geldiğine bakın. Ama bilimsel veriler şunu gösteriyor ki ben laf anlatamadığım annemde de bunu yaşadım. Kolesterol yüksekliği birçok hastalığın temeli ve kolesterolde aldığın en büyük kaynak, ki kolesterol kötüdür demiyorum, yüksekliği diyorum. En büyük kaynak hayvansal ürünler ve biz Türk kültüründe hayvansal ürünler çok büyük yer kaplıyor. Ben tereyağları, Egeli olmama rağmen, yani sözde zeytinyağıdır Ege, işte Sözde salatalardır, deniz ürünleridir. Yok abi, kelleler, paçalar, tereyağları, işte yağlı kıymalar, yağlı etler, filetolar hep bu şekilde beslendiği için annemde kolesterol yüksekliğinden bir sürü problem çıktı. <laughs> Helin yazık yani, kız diyetisyen olmasına rağmen anlatmaya kalktığında annemin dediği şey benim kolesterolüm stresten yükseliyor. Yani bu konuda cahil diyebilir miyiz? Deriz ama anlamak istemeyebiliyor insanlar. Ben bunu kendi öz anama anlatamadıysam birçoğunuza anlatamayacağım. Yine de e, dinliyorsanız bu iyi bir başlangıç. Zıt görüşleri dinliyorsun demektir. Böyle devam edersin umarım. E, bana destek olan insanlara tekrardan teşekkür ediyorum. Ben vegan, vegan aktivisti, vegan fanatiği değilim. Şu an hayatımın böyle bir döneminden geçiyorum. Bana iyi geliyor. Devamında nasıl olur bilmiyorum. Dünya şartlarını da bilmiyorum. Ama şunu biliyorum ki zaten doğada da, vahşi doğada kendini predatör olarak gören insanoğlu, doğada da eğer ki meyveyle, sebzeyle ve tohumla hayatta kalabilmişse ya da tarım yapabilmişse, gidip o öldürücü boynuzları olan dağ domuzuyla elinde bir bıçakla ya da mızrakla çatışmaya girmemiştir. Diyeceksin ki tüfek silah var. Tüfek silah milyonlarca yıllık bu insanlık tarihinde, bu evrimleşen insanlık tarihinde kaç yıldır var ona bak bakalım. Bin mi, iki bin mi, beş bin mi? Sadece şu an bizim içinde bulunduğumuz bu Homo sapiens bedeni bile iki yüz bin yıldır var. İnsanlık milyonlarca yıldır evrimleşiyor. Ama iki yüz bin yılın üç beş bin yılında var olan bir silah senin binlerce milyonlarca yıldır beslenme şeklini tanımlamaz arkadaşım. O yüzden okuyalım, araştıralım ve seviyeli bir şekilde tartışıp konuşup bana bir şey katabilecekse herkesin görüşünü dinlemeye de her zaman açığım. Çünkü her zaman çaylak bir öğrenci kalmaya niyetliyim. Bir şeyleri öğrenmeye niyetliyim. Bu benim ilk podcast'im. Böyle dilim falan takılıyor, sürçüyor. Normalde kendine çok güvenli konuşan birisiyim. Heyecanlandım, hiç de beklemiyordum. Bunu da böyle evde, karantinada köpeğimi severken kaydediyorum. Paylaşır mıyım bilmem. Ama en azından bu şu andaki kendi düşüncelerimi e, bir şeye kaydetmek istedim. Yazmaktansa ses kaydı daha kolay geldi. Paylaşırsam dinliyorsanız iki bin yirmi birin karlı bir sabahından herkese merhaba. Sevgiler.